Sevgili arkadaşlar, hiperkalsemi böbrek yetmezliğine katkıda bulunur. Neden? Çünkü hiperkalsemi kalsiyum idrarda suyla beraber atılır. Buna ozmotik diürez denir. Aynı diyabet gibi. Çünkü hiperkalsemide kalsiyum idrarla atılırken beraberinde suyu da götürür. Hasta dehidrate olur. Dehidrate hastada hafif zincirlerin böbreğe çökme ihtimali artar. Miyelom neydi? Hafif zincirlerin yapıldığı hastalıktır. Bir plazma hücre hastalığıdır.
Multiple miyelom böbreği nasıl etkiler? Lütfen unutmayın. En önemli nokta, en önce söylüyorum. Multiple miyelomda ilk akla gelecek şey glomerül hasarı değildir. Multiple miyelomda en önce tubul hasarı olur. Hafif zincir nefropatisi, yani kast nefropatisi gelişir. Kast nefropatisi dediğim ne? Tamm-Horsfall proteini etrafında dolanan hafif zincirler, immünoglobulin hafif zincirleri. Bu kastlar tubullerde birikirler ve tubul fonksiyonlarını bozarlar. Yani ilk yaptıkları şey kronik tubulointerstisyel nefrittir. Bu nedenle bu bireylerde Bence-Jones proteinürisi gözlenir.